Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Sahipsizler dizisinin yeni sezonunda izleyiciyi büyük sürprizler bekliyor. Azize, Cemo için Yavuz'u öldürecek mi? Firuze, Devran ve Azize evliliğinin arasındaki yeni kara kedi mi olacak? Yoksa Firuze'nin bir koca katili olduğu sonunda ortaya mı çıkacak? Zeliha ve Yusuf aşkı yeniden mi başlayacak? Hepsini bu videoda sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Öncelikle eğer Remziye Hanım'ın Firuze'ye hak ettiği dersi vermesini istiyorsanız ve Azize'nin Cemo için bile olsa katil olmasını istemiyorsanız, beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Yeni bölümde Azize son sahnede Cemo için Yavuz'u öldürmeye kararlı görünse de bu aslında gerçekleşmeyecek. Çünkü Devran buna asla izin vermeyecek. Ayrıca Azize kötü bir kadın değil. Bu yüzden senaryoda büyük bir değişiklik olmazsa Yavuz'un ölümüne neden olmayacak. Firuze cephesinde ise işler tamamen karışıyor. Azize ve Devran aşkını bitirmeye ant içen Firuze kendi sonunu hazırlıyor. Devran'ın güçlü duruşu sayesinde Firuze'nin bir koca katili olduğu ortaya çıkacak ve bu kez Firuze tutuklanarak hapse gönderilecek. Bu sırada Zeliha ve Yusuf aşkı yeniden alevlenecek. Zeliha, bugüne kadar iyi sandığı insanların aslında kötü olduğunu fark edecek, önce tedavi sürecine girecek, ardından hastanede kalacak. Sonrasında ise Zeliha ve Yusuf evliliği başlayacak, hatta Zeliha'nın Yusuf'tan hamile kalacağı da gündeme gelecek. Tüm bu gelişmelerin sonunda Azize ve Devran aşkı kötülüklerin bitmesiyle birlikte bir bebek haberiyle taçlanacak. Kısacası önümüzdeki bölümlerde aksiyon, ihanet ve duygusal anların iç içe geçtiği heyecan dolu sahneler bizleri bekliyor. Peki sizce Azize Devran'la olan evliliğini kendi elleriyle mi yok edecek? Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.